Arkadaşlar merhaba, 17 Ekim Salı Horseshoe Indianapolis'te 9 koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyan ilk ayağı 21.30'da bir satış koşusuyla başlıyor. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak. 4 numaralı Anahita ve 7 numaralı Smooth Justice eküri. Koşu 10.000 dolarlık bir satış koşusu, 20.000 dolar toplam ikramiyesi var. Koşunu ekürlerle başlayacağız. Son startını kazanan 1100 metrede 1.06.56 ile yarım boy farklı 5000'lik satış koşusunu kazanan 4 numaralı Anahita'nın ekürisi 7 numaralı Smooth Justice. O da son 3 startında 1200 ve 1100 metrelerdeki 3 satış koşusunu kazanmış. Son 3 startında son ikisinde de favori çıkmış. Bu koşular 1200 kumu 1.05.53, 1100'leri de 1.04.56, 1.05.18 ile 3.5 boy, yarım boy ve 1 boya yaklaşık farklarla kazanmış bir isim. 5 numaralı Trafalgar Shore, Marcelino Pedroza Jr. ile alacak, start alacak. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. 8 numaralı Cactus Flower, o da üst grup koşulardan geliyor. Rodney Prescott'la start alacak bugün. 3 numaralı Betcha, Smooth Justice'ın kazandığı koşularda bir ikinciliği, ikili üçüncülüğü var. Son favori olduğu son startında da 1200 kumda bir ikinciliği var. Bu üç isim öne çıkmakla birlikte 6 numaralı Lil Abby, Alexis Santana ile ve 2 numaralı Splash of Tonic önereceğim diğer isimler. İkinci koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1700 çimde bir şartlı koşu. 4 numaralı Backyard Justice ve 6 numaralı Rockin' Justice eküri. Koşu 40.000 dolarlık bir şartlı koşu. 3 numaralı Runaway Rojo ile başlayacağız. Son 3 startında bir handikap koşuyu kazanıyor. Baş farkıyla 1700 kumda 1.45.28. Daha sonra bir Black Type ve 40 binlik şartlı koşuda da ikincilikleri var. Son iki startında 1670 ve 1600 kum pistte. 4 numaralı Backyard Justice ile ekür olan 6 numaralı Rockin' Justice Marcelino Pedroza Jr. ile start alacak bugün. 2 numaralı Bull Barrier Walter Rodriguez ile 5 numaralı Indocumentado Rafael Mojica Jr. ile önceki startını kazanıyor 1600 şimdi 1.36.30'da. Ve 7 numaralı Scooter and the Big Man Alexis Santana ile önceki startın bir şartlı koşuyu 1600 şimdi 1.37.95'te kazanmış bir isim. 8 ve 9 koşu kullanılırsa start alacak, pardon, evet koşu kullanılırsa start alacak olan isimler böyle bir durumda bu iki ismi de yazmanız gerekir diye düşünüyorum.
Üçüncü koşu bir satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1670 kumda start alacak koşu. 5000'lik bir satış koşusu. 8 numaralı Batukan'la başlayacağız. Son 4 startında, daha doğrusu 5 startında maiden koşuyu kazanıyor. 1 Nisan'da 1600 kumda 1.38.96 ile daha sonraki 3 startında da ikinci oluyor. Bunlar 1700, 1600 ve 1700 kum pistteki koşuları. Son 3 startında da favori çıkmış bir isim. 3 numaralı Kronos, Rene Diaz'la start alacak. Batukan'ın ikinci olduğu koşularda bir üçüncülüğü, bir de beşinciliği var. 5 numaralı Time to Medal, Marcelino Pedroza Jr. ile start alıyor. Favori olduğu önceki startını 1600 kumda 1.39.80 ile kazanıyor. Maiden satış koşusu. Bir de 1 numaralı Cambiaso German Terraza ile, o da son startında bir maiden koşuyu 1.670 kumda 1.45.27 ile kazanmış bir isim. Geldik ikinci altılı ganyan ilk ayağına 23.03'te bir şartlı koşu 1600 çimde 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus. Koşuya gidelim. 41 bin dolarlık orta grup bir şartlı koşu. 5 numaralı She's a Clever Justice Marcelino Pedroza Jr. ile start alıyor. Önceki startında 41 binlik şartlı koşuda ikinciliği var. 1700 çimde. 8 numaralı Compressed Energy Rene Diaz'la start alacak olan bir isim. Son 4 startında 3 kez tabelada yer bulmuş. Çim kum pistteki koşularda. Bugün şansını çimde deneyecek. 7 numaralı All About Image ekürü olan 10 numaralı No Trust var sırada. O da handikap koşulardan sonuç startında iki kez handikap koşuda start almış. 1200 ve 1700 kumda. 6 numaralı Berea Alberto Burgos'la start alıyor. Son iki startında 1200 kumdaki maiden koşuyu 1.12.79, 1102 kumdaki 15.000 satış koşusunda 1.06.44'te kazanmış bir isim. Bir de 3 numaralı Shizenat Samuel Bermudez'le yazılabilir. Bu ayakta favori olduğu son startındaki satış koşusunu 1600 kumda 1.47.61 ile kazanan bir isim. Geldik 5. koşuya. Satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 kumda bir koşu. Gruba bakınca öne çıkan bir isim yok pek. Emmanuel Esquivel ile start alacak olan Azaro Steel tek olur gibi gözüküyor bu koşuda. 5000'lik bir satış koşusu. Azaro Steel iki önceki startındaki 6250-10.000 bandındaki satış koşusu 1200 kumda 1.09.85 ile 6 boy farkla kazanmış bir isim. Daha sonra da 25 ve 10.000'lik satış koşularında start almış. İkisinde de dördüncülüğü var. Grupta biraz öne çıkıyor. Ben de Emmanuel Esquivel'le tek olarak öneriyorum. 1 numaralı Azaro Steel'i.
6. koşu bir maiden satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1700 çimde start alacak. 12.500'lük maiden satış koşusu. 11 numaralı Ghost Bike'la başlayacağız. 3 önceki startında 1700 çimde 21 Temmuz'da 1700 çimde bir ikinciliği var baş farkıyla. Daha sonra da önceki startında bir dördüncülüğü var. 20 binlik satış koşusunda. Üst gruptan geliyor diyebiliriz bu koşuya. 3 numaralı Lions Let Rolando Aragon'la start alıyor. Son 3 startında dördüncülükleri var. 1200 kum, 1600 ve 1700 çim pistlerde. 6 numaralı Bolt Bali Declan Cannon'la start alıyor. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya gelmiş ve 9 numaralı Electric Charge Abel Lescano ile bu koşuda şans verdiğim isimler. 13 numaralı Jumbo Olay koşudan çıkan isim olursa yazılması gereken bir isim diye hatırlatmakta fayda var. 7. koşuya geldik. Opsiyonel satış koşusu 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1000 metre çim pistte start alacak koşuya gidelim. 1000 dolarlık şartlı satış koşusu 1 numaralı Müzik Festival'la başlayacağız. 120 binlik şartlı koşudan bu satış koşusuna geliyor. Önceki startları da iki önceki startı 80 binlik şartlı satış koşusu. Marcelino Pedroza Jr. ile start alıyor bugün. 9 numaralı Neon Summer Emmanuel Esquivel'la 1000 metre çim pistteki son startında bir ikinciliği var. 40 binlik satış koşusunda. 8 numaralı Aliyah Ezri Declan Cannon'la start alacak. Son 4 startında 2 üçüncülüğü, bir de 1700 çimde kazandığı bir şartlı koşu var. 1.43.52. 3 numaralı Love and Play Joseph Ramos'la ve 11 numaralı Kamset Alberto Burgos'la son startını kazanan bir isim 1000 çimde 56.77 ile. Bütçeniz müsaitse 4 numaralı Alberto San son 3 startında 3 tane ikinciliği var. 1200, 1200 ve 1000 metre kum pistteki koşuları. Burada da 12 koşu kullanılırsa yazmanız gereken bir isim. Chandana önceki startındaki şart satış koşusunu 1100 kumda 1.03.93'te kazanmış. Geldik 8. koşuya, bir maiden koşu. 8 ve 9 maiden koşular. 2 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1100 kumda start alacak koşu. 38.500'lük bir maiden koşu. 10 numaralı Vance Forever kariyerinin ilk startında ikinciliği var. 1200 kumda 38.500'lük maiden koşuda. 9 numaralı Hard Truth Wins, o da son startında Vance Forever'ın ikinci olduğu koşuda 8. 4. olmuş. 1200 kumda.
2 numaralı Touchdown Pass üçüncü olan bir isim. 1100 kumdaki kariyeri ilk startında Marcelino Pedroza Jr. ile start alıyor bugün. Bir de 4 numaralı Lotalate Emmanuel Esquivel'la start alacak olan bir isim. Son startında bir ikinciliği var 1100 kumda. Geldik son koşuya, bir maiden satış koşusu. 3 kardeş İngilizlere mahsus 1100 kumda start alacak. Koşuya bakalım. Koşu 5000 dolarlık maiden satış koşusu. 13.000 dolar toplam ikramiyesi var koşunun. 3 numaralı Zippin Pippin'le başlayacağız. Son iki startında ikincilikleri var. 1670 çim pistten kuma alınan ve 1200 kumdaki koşularında. 1 numaralı Maggie A ikinciliği var. 1000 metre çim pistten kuma alınan son starttaki 7500 maiden koşuda. 6 numaralı Midnight Zoo Rogelia Miranda ile start alacak. Bir de 8 numaralı Flat Out Fay Orlando Mojica ile bu koşuda şans verdiğim isimler. Eğer bütçeniz müsaitse 7 numaralı Brisbane Road Joseph Ramos'la sürpriz beklediğim bir isim bu koşuda. Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız xpracing.com web sitesinden hemen hemen ihtiyaç duyabileceğiniz her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Az önce size bilgileri aktarmaya çalıştım. PDF bültene ulaşabilirsiniz. Atların geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz ve varsa galoplara ulaşabilirsiniz. Galoplar büyük hipodromlar için oluyor genelde. Abonelik, e-mail vesaire gerektirmeyen bir web sitesi. Girip göz atmanızda fayda var Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız. Bir de yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin. İlk koşu 7 numaralı Trafalgar Shore'la, pardon, 7 numaralı Smooth Justice'la ekürlerden başladık. 4 numaralı Ana Ita ile ekürü olan. 5 numaralı Trafalgar Shore, 8 numaralı Cactus Flower, 3 numaralı Betcha, 6 numaralı Lil Abby ve 2 numaralı Splash of Tonic. İkinci koşu 3 numaralı Runaway Rojo, 6 numaralı Rockin' Justice, 4 numaralı Backyard Justice ile ekürü, 2 numaralı Bull Breer, 5 numaralı Indocumentanto ve 7 numaralı Scooter and Big Man öne çıkan isimler. 8 ve 9 koşu kuma alınırsa start alacak olan isimler. Üçüncü koşu 8 numaralı Batukan, 3 numaralı Kronos, 5 numaralı Time to Middle, 7 numaralı Brody's Fly. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı 23.03'te start alıyor. 5 numaralı She's a Clever Justice, 8 numaralı Compressed Energy, 10 numaralı No Trust, 7 ile eküri.
6 numaralı Berea ve 3 numaralı She's a Nut. 5. koşuda 1 numaralı Azaro Steel bu koşuyu Emmanuel Escur ile kazanır diye değerlendiriyorum. 6. koşu 11 numaralı Ghost Bike, 3 numaralı Liam's Led, 6 numaralı Bolt Bali, 9 numaralı Electric Charge ve koşudan çıkan isim olursa 13 numaralı Jambulay. 7. koşu 1 numaralı Müzik Festival'de başladık. 9 numaralı Neon Summer, 8 numaralı Alia Ezri, 3 numaralı Love and Play, 11 numaralı Kamset ve 4 numaralı Alberta Sun. Burada da 12 koşunun kuma alınması durumunda yazılması gereken bir isim. 8. koşu 10 numaralı Venice Forever, 9 numaralı Hard Truth Wins, 2 numaralı Touchdown Pass ve 4 numaralı Lota Latte. Son koşuda 3 numaralı Zippin Pippin, 1 numaralı Maggie A, 6 numaralı Midnight Zoo ve 8 numaralı Flat Out Fay önerdiğim isimler arasında. Bütçeniz müsaitse 7'yi de yazabilirsiniz. Burada Brisbane Road. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.